Bu iş bitti dedik. Korkunç bir ölüm. Yani ya yanarak öleceğiz, ya can kurtaran simit şeylerimiz var, yeleklerimiz var. Ya onlarla denize düşüp buz gibi bir havada boğulacağız.
Yanan feribotta yaşanan can pazarını işte bu sözlerle anlattı. Onlara göre ölüm kaçınılmazdı. Ya yanacaklardı ya da boğulacaklardı. Çaresizlerdi.
Hatta ben gazla mı zehirlensek acaba? En iyisi o mu olur dedim, dumanla. Daha kolay bir ölüm olur.
Onlar Yunanistan yakınlarında yanan feribottan kurtulanlar. Geçtiğimiz pazar günü Yunanistan'dan İtalya'ya 478 yolcusuyla sefer yapan arabalı feribotta yangın çıktı.
Yangın oluyor dediler. Ondan sonra çıktık. Baktık dışarıda bayağı bir ateş vardı.
Feribotta 54 Türk vatandaşı da bulunuyordu. Kurtarma operasyonlarında 28 Türk'ün de bulunduğu 212 kişi karaya çıkarıldı. Kurtarılanlar İtalya'nın güneyindeki Brindisi kenti limanına getirildi. Gemiden kurtulanlar o dehşet anlarını işte böyle anlattı.
Hemen dedim lan ne oldu, gemiye kalmadı. Aşağıdan bir patırtı, yani patlama oldu. Onun üzerine koştum odaya doğru, arkadaşlarımın olduğu odaya gitmeye çalıştım. Gidemedim dumandan, geri döndüm.
Duman çok yoğundu. Kurtarma faaliyetleri devam ediyordu. Ancak yolcular kurtarma sırasında Türk vatandaşlarının sona bırakıldığından yakındı. Bazıları ise gemide su dahi bulamadıklarını ve gemide kurtarma rezaleti yaşandığını ifade etti.
Böyle bir kurtarma rezaleti olmaz, açık söyleyeyim. Ben 62 yaşındayım. Yani kaza da geçirdim, ölümden de döndüm ama ben böyle bir pislik görmedim.
Öte yandan denizden kötü haber bugün geldi. Bakanlar ve Yunan makamları Türk vatandaşlarından ölen yok dese de İtalya'dan gelen bilgilere göre Türk vatandaşı Hafize Savaş'ın hayatını kaybettiği açıklandı. Feribottan sağ kurtulan 9 Türk vatandaşı ise gece geç saatlerde Türkiye'ye döndü.